Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyun inceleme serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen hafta gelen oyun inceleme videosunu izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayınız ve geçen hafta cumartesi günü gelen önemli duyuru kısmını da mutlaka kaçırmayın diyelim arkadaşlar. Oradan önemli duyuruları geçtim. Bu benim ikinci facecam'siz videom olacak. Biraz değişik gelmiş olabilir ve ben de yavaştan alışmaya da başlayacağım artık arkadaşlar. Onun için hepinizi desteğinizi istiyorum. Facecam'siz daha çok videolar, daha çok oyunlar, içerikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Çok nadir de olsa facecam videolar atmaya çalışacağım YouTube için arkadaşlar. Twitch'ten de her gün on bir buçukta canlı yayındayım. Facecam'li şekilde ve hatta bu yayında şu an oradan çekiyorum. Sadece YouTube'a attığım videolar kısmında Twitch'te gelmeyecek. Onun da duyurusunu geçelim. Ve fazla uzatmadan ilk oyunumuz, sonra zaten ekranda görüyorsunuz. HammerHelm adlı bir simülasyon oyunu diyebiliriz. iki bin yirmi bir yeni, yeni çıkmış. Bu sene çıkmış oyunu inceliyoruz arkadaşlar bu arada. yirmi dokuz Nisan'da çıkmış. Yani yaklaşık dört beş ay önce çıkmış bir oyun. Bir okuyalım. Bu oyun neymiş? Üçüncü şahıs macera ile stratejik kasaba inşa etme oyunlarına eşsiz bir karışımıdır. Cüce karakter oluştur ve yerin üzerinde gelişen bir kasaba inşa et. Görevleri tamamla, silah ve zırh yap. Düşmanları yen ve kasaba halkının ihtiyaç duyduğu lideri ol dedi. Sıraflarda da böyle işleri göstereyim arkadaşlar. Birazcık tatlı bir grafikleri var. Bence herkes zaten çok da olumlu demiş. Oyunun etiketine bakıyoruz. Aksiyon, macera, crafting, strateji, macera, simülasyon tarzı oyunlar her hepsi var. Oyunda oyunlar bakımından benzer oyunlar yok diye gösteriliyor. Zaten Türkçe yamalı oyunlara devam ediyoruz arkadaşlar. Türkçe dil desteği sağlayan oyunları bu içerikte izliyoruz arkadaşlar. Şimdi sistem gelişimleri iki gigabaytlık alan istiyor ve bence herkes bu bilgisayarı kaldırabilir. sekiz gigabayt RAM ve bence bunu her bilgisayarın kaldırabileceği RAM'de. Oyun fiyatını söylemeyi unuttum. yirmi beş T L'ymiş. HammerHelm arkadaşlar, Helm. Bence çok da kötü bir oyun değil gibi duruyor. yirmi beş T L'lik bir oyun. Eğer isterseniz de YouTube'a özel içerikler çekerim arkadaşlar. HammerHelm için görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ve fazla uzatmadan bir sonraki oyuna geçelim. Bir sonraki oyun arkadaşlar Farm Manager iki bin yirmi bir oyunu arkadaşlar.
Mayıs iki bin yirmi birde çıktı. Yeni bir oyun arkadaşlar. yirmi yedi T L'lik bir indirim hali var. Şu an tabii çektiğim dönemde yirmi yedi Temmuz'a kadar bitecekmiş. Büyük ihtimalle bu video yayınlandığında bitmiş olacak. Ama kaçırmamanızı, kaçırmamanızı tavsiye edelim. Eğer indirimde olursa zaten de fazla bir şey yok, fiyatı yok. otuz iki T L'lik bir oyun arkadaşlar. Bölümün sonunda bu arada geçen hafta ve bu haftaki gösterdiğim oyunların toplam fiyatlarını size göstermiş olacağım arkadaşlar. Bunu da duyurusunu geçeyim. Geçen hafta göstermeyi unuttum. Bu hafta mutlaka göstereceğim. Alt yazısı ve yüzü var arkadaşlar. Ren Simülatör'e benzer bir oyunumuz. Zaten görüntülerde de benzerliğinde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Okuyalım diyeceğim ama İngilizce şey yazmışlar. Bunu direkt hızlıca bir çeviriyoruz şuradan. Ve size okuyorum arkadaşlar. Yeni ve daha iyi Farm Manager lojistik bir mücadeleye hazır olun. Saat çalışmanızı mevsimlere göre planlayın. Hayvanlara bakın, makineleri ve personel memnuniyetine özen gösterin ve değişen hava koşullarına tepki gösterin demiş. Farm Manager oyunu zaten bilenler biliyor, oynayanlar biliyor. Bu sene belki oynayamayacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Artık iki bin yirmi iki oyun çıkarsa büyük ihtimalle düşüneceğim. Bunları bir arkadaşlar isterseniz oyun at atmak isteyenler varsa yorumlarda yazmayı unutmasınlar. Steam adımı atalım. Oradan bana oyunda hediye olarak da gönderebilirsiniz. Yani yollarsınız arkadaşlar. Birlikte oynayalım ama tabii ki yollarsınız, yoksa diğer türlü birazcık zor bu seriyle oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama mümkün olduğunca yeni seriyle başlamayı da düşündüm. Hadi hayırlısı diyelim arkadaşlar. Türkçe'de desteği var demiştik. Ve diğer yerde de bakalım sizden gelişmeleri. sekiz gigabayt alan bence normal ve güzel bence. Onu düşünenler bence oynayabilir. sekiz gigabayt RAM'i minimum istiyor. Bence oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki oyun incelemesine geçelim. Bir sonraki oyun incelememiz arkadaşlar Garbage, bir bakayım, Garbage adlı oyundayız. Bir ay olmuş çıkalı yaklaşık bir, bir, bir buçuk ay arası olmuş. Oyun eski bir adamı çektiği zorlukları mizahi bir açıdan deneyimleyin. Sıcak kalmak, iyi beslenmek ve hijyenik olmak gibi çağdaş yaşamın temel unsurlarını sağlamak epey zor bir mesele haline gelecek demiş. Şu an oyunda altı Ağustos'a kadar bu arada indirimdeymiş. yüzde otuz üç indirimde arkadaşlar. sekiz lira seksen altı kuruş. Bu video yayınlandığında büyük ihtimalle indirimde olur diye tahmin ediyorum. Gerçek hali elli sekiz T L'lik bir oyun arkadaşlar. Türkçe'de desteği var. Bence oynamanızı da tavsiye ederim.
En azından birazcık indirime girmiş. Sistem gelişimine bir bakış atalım arkadaşlar. sekiz gigabayt yer istiyor ve sekiz gigabaytlık da RAM istiyor ve bence bunlar bilgisayarın kaldırabileceği bir oyuna benziyor. Görseller de bunlar arkadaşlar. Tabii ki size kalmış, oynamanızı istiyorum ve yeni bir oyuna geçiyorum. Yeni oyunumuz arkadaşlar Going Medieval adlı oyundayız arkadaşlar. Oyunumuz bir Haziran'da çıkmış. Yaklaşık işte bir ay, bir iki aya yakın bir oyun arkadaşlar. Going Medieval. Bunu durduralım ve neymiş oyunu birlikte bir okuyalım. Bu alternatif tarihi orta çağ kolonisi hayatta kalma simülasyonundan hakkın olana sahip çık. Köylünün hayatta kalma ve gelişmesi için vahşi doğada bir kale inşa et. Açlıkla mücadele et. Kaleni baskınlardan savun ve kişilikleri dünya tarafından şekillendirirken köyleri mutlu tut demiş. Bunu bir iki tane oyunu bu göstermedim arkadaşlar. Arada bir unutuyorum. Erken erişimli bir oyun. Stratejik sandbox tarzı bir oyun. Şehir kurma ve simülasyon tarzı bir oyun diyebiliriz. Crafting'de varmış. Erken erişimli oyun. Erken erişim oyunu ne demek olduğunu da kısaca söyleyeyim. Yani bu oyun ilerleyen günlerde gelişebilir. Yorumlarınızı göre olacak arkadaşlar. Birkaç desteğe benziyormuş. Türkçe desteği var. Oyunun fiyatı otuz bir Temmuz'a kadar büyük ihtimalle bu video yayınlandığında indirimde olmayacak. otuz altı T L'lik indirimde yüzde on pek de fark etmiyor. kırk T L'lik bir oyun, bir dört T L'lik bir indirim yapmışlar. Bence çok az. yüzde kırktan aşağısını bence düşünmeyin diyelim. dört T L'lik bence bir farklı da fazla değil. kırk T L veren, otuz altı T L veren kırk T L'yi de verebilir bence diye düşünüyorum. Sistem gelişimine bir bakış atalım arkadaşlar. bir gigabayt konabilir alan, iki gigabayt istiyor en fazla. Zaten her bilgisayar bunu indirir. sekiz gigabayt RAM ve on altı gigabayt RAM dedi. Birazcık yüksek bir RAM'li şey istiyor. Bence bunu her bilgisayarın kaldırabileceği bir oyun diye düşünüyorum. Hep birlikte bir bakış atacağız arkadaşlar. Going Medieval'a. Son oyun incelememiz arkadaşlar Learning Factory adlı oyun arkadaşlar. Şubat iki bin yirmi bir çıkmış bir oyun. Oyunun amacı makine öğrenimi ve kedilerle ilgili bir fabrika otomasyonu oyunu. Bir fabrikayı restore et, otomatik üretim hatları tasarla, kediler için benzersiz ürünler üretip sat ve makine öğrenimiyle veriler nasıl analiz edebileceğini öğren. Güncellemelerden haberdar olmak için istek listesini at demiş.
Bu oyunda bu arada Türkçe yaması yokmuş. Neden Türkçe yaması yok anlayamadım. Bunu da tahmin etmiyorum. Bir de zaten bakarız. Bakalım ben oyun oynanış videosunda oynayabilecek tarzı bir oyunsa oynayalım. Oyun simülasyon, strateji, bakalım crafting, sandbox tarzı bir oyun. Erken erişimli bir oyun. Belki yenilerine bilir. Oyun yirmi beş T L. Türkçe dil desteği olmadığı için büyük ihtimalle oynayamayabilirsiniz. Veya düz mantık varsa, İngilizce fazla gerekmiyorsa oynayabilir. yirmi beş T L bence fazla da bir ücret değil arkadaşlar. Oyunun sistem gelişimine bir bakacak olursak bir gigabaytlık alan istiyor, iki gigabayt RAM. Yani bunu her bir bilgisayarın kaldırabileceği oyunlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Learning Factory arkadaşlar. Şimdi dün geçen hafta gelen bölümler, geçen hafta gelen oyunlarla bu hafta gelen oyunların toplam fiyatına bakacağız. Onun için önce ben bir onu bir toplayayım, ardından geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an geçen haftaki oyunlarla bu haftaki oyunları ekledim. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz hepsini. İndirimli oyunlar da var. Düz hesapları hesaplayacağız. Yani üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane oyun inceledik. on tane oyunun fiyatı üç yüz seksen üç T L elli altı kuruş. Yani indirimli fiyatları da kaldıralım. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, beş T L buradan desek. Buradan da yirmi T L, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, hadi otuz T L diyelim. otuz T L eklersek yani dört yüz on üç T L'lik bir oyunu, oyun arkadaşlar. Abo, dört yüz on üç T L'lik oyunda yani şu anki imkanlar doğrultusunda hayatta veremem. Her türlü para kazanırsam YouTube'da ve Twitch'te, abartmadan söylüyorum arkadaşlar. Tüm oyunları, yani bu dört yüz oyun mu? Al gitsin. beş yüz T L'lik oyun mu? Al gitsin yapacağım ama tabii ki YouTube'dan ve Twitch'ten de para kazanmam lazım arkadaşlar. Onun da duyurusunu geçiyorum. bin abone YouTube'dan ve Twitch'ten de yetmiş beş kişiyi her yanıma bekliyorum arkadaşlar diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça